Herkese merhaba. Bugün size salonumun kapılarını açtım. Salonumdaki aldığım eşyaları, işte bütün hepsini göstereceğim. Öncelikle koltuk takımından başlamak istiyorum. Koltuk takımını ben 2 üçlü, bir tane de berjer şeklinde aldım. Vivense'den aldık biz koltuk takımını. Üstü birazcık garip gözüküyor, farkındayım. Ama yakından gerçekten daha da güzel. Kumaşı pamuk bizim aldığımız koltuk takımının. Bu şekilde buraya ben farklılık katsın diye English Home'dan bir tane yastık aldım. Daha sonra perdelerimi göstermek istiyorum. Perdelerimin kumaşı keten. Bu şekilde. Ya çok memnunum gerçekten perdelerin, evdeki bütün perdeleri ben sade şekilde seçtim. Sonra perdenin altında güneşlik var. Onu da store tercih ettim. Sonra şeye gelmek istiyorum. Avizelerime gelmek istiyorum. Avizelerimi de çok beğeniyorum. İki tane var şu şekilde. İkisini de ben Step aydınlatmadan aldım. 2500 lira vermiştim ikisine. Sonra evimize yeni katılan büyüğü bu üçlü sehpa seti daha yeni aldık. Görümcemin hediyesi. Teşekkür ediyorum ona çok. Üçlü şekilde aldık bunu. Bunun üstündeki aksesuarları tam aşırı kararsızım şu anda. Yani nasıl olacak, ne gelecek tam yani bilmiyorum şu an. Bu şekilde evde olan aksesuarlarımdan koydum. Ama değişebilir ilerleyen zamanlarda. Sonra size halımı göstermek istiyorum. Halımı da ben eski tarz ipek halı şeklinde tercih ettim. Ve aldığım ilk günden beri en beğendiğim evimde eşyam gerçekten bu halı. 3500-4000 civarında bu halılar. Biz 3500 liraya aldık. Rengini de bu şekilde tercih ettik. Koltuklarla uyumu gerçekten çok güzel. Koltuklar böyle art deco. Halım da böyle vintage, eski tarz, böyle çok güzel bir uyum yakaladılar bence. Sonra aynayı diyorum ay. <laughs> Saatimi göstereyim size. Saatimiz de biz avizelerle uyusun, işte sehpamızla, sonra koltuktaki şurada bir ayna detayı var altta. Hepsini bir uyum yakalamak için saati de aynı şekilde tercih ettik. Bu şekilde aldık. Çok memnunuz saatten de.
Sonra Ikea'dan böyle bir sepet aldım ben. İşte akşamları üstümüze atıyoruz direkt üşüdüğümüz zaman. Çok battaniye koymak için almıştım zaten. Çok güzel oluyor. Hem böyle dekor amaçlı hem kullanışlı. Bence edinebilirsiniz. Bu köşede de yine Ikea'dan aldığım bir sepet var. Onu da buraya koydum. Namazlıkları koyuyorum. Yine orada ufak bitkilerim var. Onları arka balkona alacağım. Bu şekilde. Yani başka gösterebileceğim son olarak burada televizyonumuz var. Televizyonumuz şu an idareten kullandığımız bir televizyon. Şu yukarıya duvara asılı büyük bir televizyon alacağız. Duvara asacağız. Şu anlık bunu kullanıyoruz. Altındaki puf da yatak odasındaydı normalde. İşte onun üstünde sabit kalsın diye şu anlık bu şekilde koyduk. Yani benim gösterebileceklerim bu kadar. Bu şekilde evimiz. Ben çok beğeniyorum. Yine ufak eksikliklerimiz var. Mesela şuraya bir tane bitki istiyorum o araya. Sonra şeyin üstüne de tam pencerenin önüne de bir tane bitki olabilir. Çok hoş durur yani. Yani birkaç tane büyük ev bitkilerine ihtiyacımız var. Sonra tam olacak gerçekten. Tam istediğim gibi olacak. Beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen.